Taylor Swift var biliyorsunuz, çok yani yeni, yani daha önce hani 2009 MTV Müzik Ödülleri'nde aslında ilk radarımıza girmişti. Orada işte bir ödül veriliyor. Kanye West delisi çıkıyor. Diyor ki sen bu ödülü hak etmedin. Bu ödülü Beyoncé almalıydı falan. Böyle bir şey diyor. Sonrasında Taylor Swift bir efsaneye dönüştü. Yaşayan bir efsaneye. Yani Britney Spears'ın 18 yaşı haline dönüştü. Ve de bu yıl bir Amerika turnesine çıktı. Sanırım Amerika dünya turnesi mi emin değilim. Acayip büyük para yaptı yani. Milyar dolar. Fanları falan deliriyorlar. Çok benim tarzım bir şeyi yok. Yani bir playlistimde Spotify'da açıp koy bir tane Taylor Swift dinleyelim demiyorum yani. Ama en son artık bütün şeyleri olay oluyor. En son da bu şarkıyı çalmış, o ödül aldığı şarkıyı. Ve bu sana çünkü affetmek güzel bir şeydir demiş. Vay efendim, bu konuşuluyor şimdi. İşte Taylor Swift şöyle dedi, Taylor Swift böyle dedi. Bu arada değneğin diğer ucundaki Kanye West şu anda Venedik'te eşiyle tatil yapıyor. <laughs> Ve yani bir video ve fotoğraf yayınlandı. Ben buraya almadım. Ekip arkadaşlarıma söylüyorum. Siz de almayın. Ama umarım benim korktuğum şeyi yapmamıştır Venedik'te diyeceğim bir fotoğraf ve video. <laughs> Yani siz de gördüğünüzde hepinizin içinden o üç harfli kelime çıkacaktır. O, H ve A. Ama Kanye West'tir, delidir, ne yapsa yeridir diyelim yani. Onu da söyleyeyim. Bir izleyicimiz diyor ki ya diyor niye kimse beğen tuşuna basmıyor arkadaşlar diyor. Şu anda binlerce insan seyrediyor. <coughs> Beğen tuşu çok az. Öyle ne yazık ki biz de çok ısrar etmiyoruz. Beğen tuşuna basarlarsa ne ala diyoruz, teşekkür ediyoruz ama basmazlarsa da beğenmemişler demek diyoruz yani. Küsüyoruz hayata. Bir odaya kapatıp, kapıyı kapatıp sessizce ağlıyoruz. Gözyaşları içimize dökülüyor. Böyle hayatlar yaşıyoruz yani. Şimdi bir yere gidiyorsunuz. Yaş gününüz oluyor. Sevgiliniz de size bir hediye alıyor. O hediyeleri de açıyorsunuz. Böyle bir video dolanıyor ortada. <laughs> Gördünüz mü? Bir de izleyelim merak, bir üzerine bakalım bir. Getir tonton. Var ya, değiş tonton gibi. Yaş günü hediyesini beğenmeyen kız videosu. Bir saniye diyor herif. Şimdi bir de beklenti oluyor. Herhalde onu şey yapıyorsunuz yani hani. Canım işte ben sana ya benim de tam bir işte iPhone Pro'ya ihtiyacım var. Yaş gününe yakın bunları söylemeye var. iPhone Pro'ya ihtiyacım var. Allah söyletiyor bir şekilde dilinizden bunlar çıkıyor. Yaş günü geliyor. Ve de o yaş günü geldiğinde de Kızlar bunu artık şov olarak yapıyorlarmış. Bak benim sevgilim ne aldı diye. Aldınız mı videoyu? Aldıysanız yayınlayın, almadıysanız geçiyorum yani şeyde. Bu Aziz Kedi, Bartu Küçükçağlayan, Feyyaz Yiğit videosu var mı? Onunla devam edelim.
Evet, en güzel deniz canlısı.
Yere batan sarnıcı.
Doğru. Türkiye'nin bir ilimiz.
Baba eski.
Doğru. Herkesin bildiği bir şey.
Sülün. Süpermen.
Uzun bir canlı.
Çorap.
Passion fruit.
<laughs> Abi son zamanlarda olmak istediğim tek masa ya gerçekten. Feyyaz Yiğit 3. sezonu çekiyor herhalde Gibi'nin. 3. sezonu var gibi geliyor bana. Çünkü geçen gün bir hayranları fotoğraf çekti diye şey yaptı. Aziz Kedi Londra'ya yerleşmiş. Geçen gün birisi dedi. Abi Londra'ya geldim, Aziz Kedi ile görüştüm mü? Yok dedim, görüşmedim. Bartu Küçükçağlayan'ın da zaten biliyorsunuz özellikle oynadığı o malum dizi. Neydi? Başarıyla rol aldığı, Teoman'ın da şu şey yaptığı dizi neydi? Bir Başkadır'daki rolüyle benim her zaman takdir ettiğim, yani patlamak üzere olan yetenekli sanatçılardan bir tanesidir. Biraz önceki videodan bahsetmiştik. Getir bakalım neymiş, neyi beğenmiyormuş.
Tebrik ederim. Ben kolye küpe falan bekliyordum. Yani Pro Max değil ama. Evet, şimdi de Burak'ı alkışlıyoruz. Yine Midnight Green bence bu.
Böyle artık böyle moda mı var yani? Yaş günü hediyeleri tek tek açılıyor ve de kim başlattı bunu? Dilan Polat mı başlatmış? Dilan Polat diye bir gerçek var. Eşi Engin Polat da sanırım iş insanıymış. Fenerbahçe'nin farklı şeylerine sponsor oluyorlar. Ne güzel. Öyle yeni zenginlerimiz var. Çocuğun yüzü düşmüş diyor İdris. Düşmez mi abi? Gitmişsin, almışsın, bir sürü para harcamışsın. Aa, ama bu pro değil diye şey yapıyor yani hani. Tebrik ederim derken what diyor. Yani tebrik ederim, parayı kazanmışlar. Yeni bir para kazanmışlar. Güzellik şeyi başlamışlar. Sıfırdan, babalarından para kalmamış. Sponsor oluyorlar. Spora destek veriyorlar. Ne diyeyim, onu tebrik ediyorum. Beğendiremiyoruz. Tebrikleri de beğendiremiyoruz yani. Bu hatunu bırak kanki üzülürüm diyor bir tanesi.
Acun Ilıcalı'dan IPTV isyanı var. Bu konuyla da ilgili bir belgesel hazırlıyoruz. Diyor ki ya diyor şu anda diyor biz diyor Exxen'de belki şeyler pahalı diyor, 30 milyon dolara spor kulüplerinin yayın hakkını alıyoruz. IPTV'de adamlar üzerine korsan bahis siteleri reklamı alıp bedava yayınlıyorlar. Böyle şey olur mu diyor. İsyan etmiş. Haklı. Türkiye'de büyük yaratıcılığa damga vuran, damga demeyeyim de yani hani gerçekten zedeleyen şeylerden bir tanesi. Bununla da ilgili bir belgesel hazırlığındayız. Onu da önümüzdeki günlerde ekranlarda görebilirsiniz. Hangi ekranlarda? O da bizim sürprizimiz olsun bakalım. Ne var diye bakıyorum şu anda sosyal medyada konuşulan. Esra Dermancıoğlu kardeşimiz. Diyor ki ya bu dizilerde hep gençler oynatılıyor. Hayat böyle değil. Biz belli bir yaşın üzerinde de insanlar var. Niye onlar hiçbir diziye konuk olmuyorlar? Şey olmuyorlar. Yine her zaman gibi Esra Dermancıoğlu'da büyük bir bezginlik görüyorum. Aşk taktiklerine çakmış. Aşk taktiği ne kardeşim diyor. Ya Esra, bir, niye bütün bu açıklamaları yatarak yatakta yapıyorsun şöyle? Bir onu merak ediyorum. İki, aşk taktiklerine laf ediyorsun. Bence de çok vasat bir film. Ama geçen gün bir film seyrettim. Artık 1000 kere Apple TV'de seyrettik. 1000 kere aynısı yapılmış bir film. Efendim işte bir tane ailenin bir tane çocuğu var. Stanford'a gidecek de hiç bugüne kadar date etmemiş bir tane genç bir kız geliyor, ona onu öğretiyor. Sonra da kız, oğlan öğreniyor, meğerse aşık değilmiş de bilmem neymiş de. Yani 1000 kere çekilen film. Yani ne yazık ki çekiyorlar. Hollywood'da yok bunlar deme. Ha, bu yüzden belki Hollywood olmayacak artık. Bu ayrı bir mesele. Büyükçekmece'de başıboş dolaşan maymun terörü diye bir haber var. <laughs> Biliyorum böyle haberleri sizlerle paylaşmak çok bana da şey gelmiyor ama Büyükçekmece'de maymun saldırısı Hakan diyor. Düşünsene abi, çıkıyorsun maymun saldırıyor. Ne olacak, ben geçen gün Bodrum'da tilki gördüm yani hani şaşırmıyorum artık. Tilki çıkabilir, maymun çıkabilir, ayı çıkabilir. İki kişi yaralanmış Cüneyt Bey diyor. Yaralanır tabii. Maymun kim bilir hangi şartlarda kapattılar. Zavallı hayvan. Kaçmış, firar etmiş. Maymun da maymun gerçekten yani hani. Haylaz, yaramaz seni. <laughs> Vardır ya böyle. Tuhaf tuhaf haberler.